Merhaba, bu videoda Instagram izlenme satın alma ve takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma işlemlerini pratik bir şekilde nasıl gerçekleştirebileceğinizi paylaşacağım. Sosyalturk.com sayesinde hiçbir şifre paylaşmadan güvenli bir deneyim yaşayabilirsiniz. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı girin. E-posta, erişilebilir ve aktif bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi yazın. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri doğru şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Sitemizde yer alan tüm hizmetleri burada görebilirsiniz. Kategori seçerek hizmetleri inceleyin, ihtiyacınızı belirleyin ve siparişinizi hızlı bir şekilde oluşturun. Her ihtiyaca uygun binlerce hizmet sizi bekliyor. Hizmet seçiminizi yapın. Eğer takipçi alacaksanız kullanıcı adınızı girin. İzlenme veya beğeni almak için gönderinizin linkini ekleyin. Tahmini gönderim süresini ekranda görebilir, detaylı bilgiler için sağdaki açıklama kısmına bakabilirsiniz. Sol menüden bakiye ekle seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ödeme formunda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi yöntemlerden birini tercih ediyoruz. Yüklemek istediğimiz miktarı tutar alanına yazıp aktif kullandığımız telefon numaramızı girerek ödeme işlemini tamamlıyoruz. Davet linkinizi paylaşarak bakiye kazanmaya başlayabilirsiniz. Sol menüde yer alan referans sekmesine gidin, özel linkinizi alın ve arkadaşlarınıza gönderin. Onların yüklediği bakiyelerden belirtilen oran kadar bakiye kazanın. Gelirlerinizi bu alandan kontrol edebilirsiniz. Destek almak için sol menüde yer alan destek butonunu kullanarak sipariş, ödeme veya diğer konularla ilgili sorunlarınızı bildirebilirsiniz. Sorununuzu yazarken sipariş ID'si ve gerekli dosyaları eklemeyi unutmayın. 7/24 size destek sunuyoruz.